Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim.
Sevgili hemşehrilerim, canlarım benim, canlarım, benim canlarım, benim aşklarım, aşkım Ereğli, aşkım Ereğli. Sizleri seviyorum. Sizleri seviyorum. Sizler de bana olan sevginizi oylarınızla bir kez daha ispat ettiniz. Allah hepinizden razı olsun. Biz bu akşam bu sabah hiç beklemediğimiz anda çok değerli bir meclis üyesi adayı arkadaşımızı kaybettik. Hüseyin Çakır benim çok eskiden Tarım Müdürlüğü'nde çalışmasıyla ziraat mühendisi bir arkadaşımız, tanıdığımız bir değerli arkadaşımızı meclis sırasına koyduk. Ancak bu sabah saat 9 civarında sandık başında görev yaparken maalesef onu kaybettik. O acı bizi yaktı, bitirdi. Bizim bu sevgili, sevgili kardeşimiz belediye meclis üyesi olacaktı. O yolda çalışmalarını yaparken vefat etti. O bizim gözümüzde demokrasi şehididir. Onu rahmetle, minnetle anıyoruz. Bu akşam bu toplantıyı yapalım mı, yapmayalım mı diye düşündük. Çok da sevgi gösterileri vardı. Eğer rahmetli olan Hüseyin Çakır arkadaşımız eğer o hayatta olsaydı bize mutlaka bu toplantıyı yapmanız gerekirdi derdi. O bakımdan bu düşüncelerle bu toplantıyı yaptık. Seçim başarısını, seçimin neticesini şehidimiz Hüseyin Çakır'a ve Ailesine hitap ediyorum. Ve ailesine başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Sabırlar diliyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı hocamız Büyük Erşen yarışmadan çekildiği için Türkiye'nin sizlerin oylarıyla, sizin sayesinde en kıdemli belediye başkanı olduğum hepinize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Eğer halktan yana olmasaydım, sizlerden yana olmasaydım, beni 30 senedir belediye başkanı yapmazdınız. Önümüzdeki günlerde hızla çalışmaya başlayacağız. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu da çok hızlı bir şekilde gidiyor. Onunla birlikte yaptığımız işbirliğiyle, Mansur Bey'le yaptığımız işbirliğiyle Ereğli'yi uçuracağız inşallah. Sizlere nasıl anlatayım bilemiyorum. Ülke sıkıntıya gidiyor dedim, beni çok iyi anladınız. Ve bakıyorum henüz daha sandıklar tamamen açılmadı ama Türkiye haritasının yarısını kırmızı yaptınız. Ereğli halkı Büyük Atatürk'e inanan cumhuriyetçi, demokrat, sosyal demokrat olduğunu bir kez daha gösterdi. Sizlerin ekonomik sıkıntıları olabilir, problemleri olabilir. Ama burada elindeki imkanlarla beraber daima emrinizde olan Ereğli Belediyesi ve ekibi var Allah'ın izniyle. Bana sonuna kadar, ekibime sonuna kadar güvenebilirsiniz. Bunları bir kez daha sizlere ispatlayacağız inşallah. Sizleri hepinizden Allah razı olsun diyorum. Allah'ın izniyle bundan sonra yolumuz açık. Aynen hızlı bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Hepiniz sağ olun, var olun. Sizleri seviyorum.
Sizlerden uzak kaldık, o taraftan seslenmeye çalıştık ama sizlere de merhaba demek istiyorum. Sizlere de şükranlarımı sunmak istiyorum. Sizler Ereğli halkı benim aşkım. Hepiniz benim aşkımsınız. Sizleri seviyorum. Telefon ışıklarını görmek istiyorum. Lütfen rica ediyorum. Lütfen, lütfen rica ediyorum telefonlar. Sevgi, Barış, Dostluk. Zaferimiz kutlu olsun, hayırlı olsun.
Cumhuriyet parla, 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 100 yaşındasın.